Aşağıdaki şekilde bir DNA molekülünün kontrolünde gerçekleşen iki olay verilmiş. Nedir bu olaylar? Bakın birinde DNA kendini eşlemiş. Bu olay biz ne diyoruz? Birinci olay replikasyon. İkincide ne olmuş? DNA'dan RNA sentezlenmiş. Bu olay ne? Transkripsiyon. Bakalım diyor ki bize birinci olay DNA'nın iki ipliği, ikide ise DNA'nın bir ipliği diyor kalıp olarak kullanılır. Arkadaşlar şimdi sen DNA eşlerken ne yapıyorsun? Zincirleri ayırdın. Bakın şu zincirin karşısına yeni bir zincir kuruyorsun. Yani bunu kalıp olarak kullandın. Diğer zincirin karşısına yeni bir zincir kuruyorsun. Bunu da kalıp olarak kullandın. Yani iki zinciri kalıp olarak kullanılıyor. Ama transkripsiyonda arkadaşlar zincirleri ayırdık. Bir tane zincirin karşısından yeni bir RNA zinciri sentezleniyor. Yani sadece bu zincir şifre verdi. Şuradaki vermedi. Yani bir tanesi kalıp olarak kullanılıyor. O zaman bu doğru. Diyor ki birinci olay diyor hücre bölüneceği zaman replikasyon çekirdekteki DNA'nın eşlenmesi arkadaşlar bölüneceği zaman olur. İkinci olay protein sentezi yapılacağı zaman olur. Doğru değil mi? DNA'dan RNA sentezlenir. İşte bu RNA'lar gider işte ribozomda okunur falan filan. Protein sentezlenir deriz. Birinci olay sırasında tüketilen nükleotit sayısı diyor 2'den daha fazladır. Şimdi arkadaşlar birinci ne yapıyorsun? DNA eşleniyor. Yani DNA zincirlerin karşısına yeni DNA zincirleri kuruyorsun. Değil mi? DNA'nın tamamı arkadaşlar ayrılıyor birbirinden zincirler ve çok sayıda nükleotit kullanıyorsun. Burada ne yapıyorsun? Bakın DNA'nın hepsi zaten açılmıyor. Sadece bir bölümü açılıyor ve bunun bir zincirinden şu kadar diyelim ki kısa bir yani DNA'ya göre RNA parçası üretmiş oluyorsun. Tabii ki bu RNA sentezinden daha az nükleotit kullanılır. Bu da doğru. Birinci olay diyor aynı zincir üzerindeki nükleotitler önce birbirinden ayrılıp diyor. Arkadaşlar bakın dikkat edin. Ne oluyor? Aynı zincir üzerindeki nükleotitler birbirinden ayrılmıyor. Yani şu fosfodiester bağları var ya. Siz onu diyor şimdi. Diyor ki size bu fosfodiester bağları kopuyor filan sonra bir araya geliyorlar filan. Öyle değil. Ne demesi lazım? İki zincir arasındaki zayıf hidrojen bağları kopuyor. İkisinde de aynı bakın. Burada da aynı şekilde iki zincir arasındaki zayıf hidrojen bağları kırılıyor. O şekilde sonra tekrar bunlar bir araya geliyorlar tabii tekrar sentez bittikten sonra. Tamam. İkinci olayda diyor nükleotitler birbirinden ayrılmaz ve aralarında hidrojen bağı kurulur. Birinci olay için arkadaşlar zaten yanlış. Fosfodiester bağları kırılmıyor. İkinci olayda diyor nükleotitler birbirinden ayrılmazlar. İkisine de ayrılmazlar. Yani şurada da nükleotitler ayrılmaz. Bunda da arkadaşlar nükleotitler birbirinden ayrılmazlar. Tamam mı? Aynı zincir üzerindeki. Nükleotitler karşılıklı nedir? Zayıf hidrojen bağlar var ya, ikili üçlü bağlar. Bu bağlar kırılır. O yüzden bu yanlış oldu. Bir hücrenin yaşamı boyunca diyor birinci olay diyor gerçekleşme sayısı. Arkadaşlar replikasyon çekirdek DNA'sından bahsediyoruz. Ya, hücrenin yaşamında bir kez olur. Da bölünebilen hücreler için tabii geçerli. Ama transkripsiyon tabii çok sayıda olur. Protein sentezi çok sayıda gerçekleşir yani. Evet, bu da doğru. Cevabımız Denizli olacak.